4 defa ret aldım. Şimdi kaçak yolla gideceğim Almanya'ya.
Neyden?
Dün akşam Hollanda'da arkadaşımla konuştum.
Senin?
O da kaçak gitti. İrtica verdi. Çocuk diyor ki ben 5 gün çalışıyorum, bir ay yatıyorum.
Nasıl Avrupa'da yaşam var da burada yok?
Ki orada bir hayat pahalılığı yok.
En güzel yaşam Türkiye'de şu an.
27 yaşında 200 milyar borcum var.
Maşallah ha, saçlarını ağırmış. Hani cinayet işleyip cinayeti işledikten sonra gidip onun cenazesinde ağlayan var ya. Siz öylesiniz. Ekonomi bozuyorsunuz. Arkadan gözüyorsun ki ekonomi...
Ben ekonomiyi nasıl bozdum söyle.
Bir dakika, bir dile ama. İki dile.
Tamam söyle.
Siz değil miydiniz binlerce soğanı yakan? Siz değil miydiniz binlerce patatesi çöplere atan?
Ben bir yak...
2013'te faiz %4.6 değil miydi?
He.
Enflasyon 6,5 değil miydi?
Tamam.
Peki niçin 3 tane ağaç bahane ettiniz, bütün ülkeyi 150 milyar dolar zarar uğrattınız? Ne olmuştu?
Ne ya? Neden bahsediyorsun?
Yok ya. Aynen. Ha, tabii.
Dayı, bunlar zannediyor ki,
Tabii. Bırakacaksınız bu ayakları, bırakacaksınız, bu ayakları.
dayıcım bunlar bu benim bu parçayı giydiğimi zannediyor.
Sen fakirlik görmemişsin. Sen ekonomi...
Beni ben 15 yaşından beri hamallık yapıyorum lan.
Bak bak. Allah ben de hamallık yapmışım. Bak saçım ağarmış.
Ben hamallıkla gelmişim bu yaşa.
Allah şahittir bir şeyim.
Sen beni zannediyorsun ki doğru düzgün bir hayat mı yaşamışım?
Allah şahittir bu ülke Tayyip Erdoğan yarın bu ülke...
Ben 15 yaşından hamallığa başlamışım.
Bir dakika, bir dakika.
Sebze halinde hamallık yapar.
Yarın Tayyip Erdoğan bu ülkeyi... Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tayyip Erdoğan anamızı sikti, anamızı.
Şş, öyle konuşma, lafını konuşma.
Ne?
Yarın Erdoğan ekonomi düzelse ekonomiyi bozmak için ellerinizi gelinizi yaparsınız.
Ya hangi ülkede?
Ülkeyi yakarsınız, ülkeyi.